Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Tuana. Bugün sizlere bir video çekecektim. Bu videonun adı kanal adı nasıl değiştirilir ya da yapılır olacaktı. Şimdi gerçekten bu çok basit. Yani bilmeyen neredeyse yok yani. yüzde sekseni biliyordur bence. Hatta yüzde seksen beşi, on beşi de bilmiyordur diye umuyorum. Bunu sınıf arkadaşım istedi diye yapıyorum. Yoksa ben böyle bir video çekmem çok kolay. Tabii belki bu videoyu bile o izledikten sonra silebilirim. Hem isterseniz başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada yıldız kızlar yazıyor ya. Oranın tam üstünde bakın böyle profilim var böyle. Edin'le benim gözlüklü fotoğrafım, güneş gözlüklü. Şimdi oraya tıklıyorum. Tıkladım. Sonra böyle gördüğünüz gibi böyle profilim yine çıkıyor. Bu profilimin yanında böyle ayarların resmi çıkıyor. Şöyle. Şimdi oraya basıyoruz. Tam şuraya. Gördüğünüz gibi. Tıkladım. Ve bu kadar yani. Zaten at yıldız kızlar. Arkadaşlar bakın böyle bir şey çıktı. Her doksan günde üç ad değişikliğine izin veriliyormuş. Şu an ben bunu deneyeceğim ama bakın olmuyor. Girls. Bakın olmuyor. Çok kısa bir e, ne yazıyor? Çok kısa bir süre önce değiştirmiş diyor. Şimdi siz buraya gireceksin adlan yerde. Orada zaten tam yanında kalem var. Oraya gireceksin ve adını yazacaksın ve tamam basacaksın. O kadar. Yani basacaksınız. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım arkadaşım için de çok yararlı olmuştur. Bay bay.